Herkese selam. İlk defa beni görenler için ben Ezgi. Bugün size bana çok sorduğunuz konulardan bir tanesi olan Amla'yı anlatacağım. Amla tozunu ve amla yağını. Bu aralar eskisine göre çok daha fazla duyulmaya başlandı amla yağı. Dolayısıyla bana çok sık soruyorsunuz. Önce amlanın ne olduğundan bahsedeceğim. Amla bektaşi üzümü dediğimiz bizim eriğe çok benzeyen bir tane Hindistan meyvesi. Ayrıca Hint üzümü ve de Indian gooseberry de diyorlar. En çok Hindistan'da yetişen bir meyve. Demir, E vitamini ve özellikle C vitamini bakımından inanılmaz zengin. E, ayrıca çok güçlü de bir antioksidan. Ben hiç yemedim ama oldukça ekşi bir meyveymiş. Amla'nın Hindistan'da üç bin yıllık bir geçmişi var ve özellikle Ayurvedik tıp dediğimiz tıpta çok fazla kullanılıyor. Hatta Hindistan'ın bazı yerlerinde amla ağacı kutsal kabul ediliyormuş. O yüzden Hindistan'a giderseniz gördüğünüz her amla ağacından bir şeyler toplamaya çalışmayın. Vallahi taşlarlar. Şimdi amla taze meyvesi, kuru meyvesi, amla suyu, amla yağı ve amla tozu olarak kullanılabiliyor. Ve de amla vücut için de çok yararlı ama ben bugün sadece saç için olan yararlarından bahsedeceğim. Fakat internette şöyle bir şey okudum. Amla vücuda çok yararlı diye amla yağını içenler olmuş. Böyle bir şey tabii ki yapmazsınız ama ben yine de uyarayım. Asla yapmayın, bu zararlı. İçen olur mu hiç sence böyle amla, bu yararlıymış, glup glup?
Kutsal mutsal diyorsun, adamlar yemeklerine bile koyar.
Amla'nın saça yararlarını söyleyeceğim. Tabii ki saçı uzatıyor, saçı gürleştiriyor, güçlendiriyor, besliyor, kepeği önlüyor, beyazları önlüyor ve içindeki omega dokuz yağ asidi de dökülmeleri azaltıyor. Yani saç için gerçekten çok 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 yararlı bir meyve. Fakat amla yağı ve tozu ile ilgili bir konuda mutlaka uyarmak istiyorum sizi. Amla yağını ve tozunu sarışınların kullanmasını önermiyorlar. Çünkü saçta bir e, saç rengi koyulaştırma etkisi olduğu söyleniyor. Benim saçım koyu olduğu için ben bu etkiyi fark edemiyorum. Fakat sarışınlar kullandığı zaman saçlarının bir iki ton e, koyulaştığını söylüyorlar. Önce size benim kullandığım amla yağını ve amla tozunu göstereceğim. Benim kullandığım amla tozu bu. Amla yağı da böyle. E, fakat Türkiye'de en çok bulabileceğiniz amla yağı ve internette amla yağı diye aradığınız zaman en çok göreceğiniz marka Dabur markası. Ondan e, birazdan e, içeriğiyle bahsedeceğim. E, benim kullandığım amla yağının içinde üç tane farklı yağ var aslında. E, amla yağı var, e, Shikakai, doğru okuyorum inşallah, ve de Brahmi. Ben ayrıca Brahmi'nin tozunu da kullanıyorum. Bu da bir tane Hindistan e, yapraktan galiba bu elde ediliyor, bilmiyorum. Bu da Hindistan'dan geliyor. Bu tamamen yüzde yüz doğal bir yağ. İç, içeriğini şimdi özellikle okumayacağım fakat biliyorsunuz içeriği her zaman okuyorum. Bunun içeriği benim içime tamamen sinen bir yağ. Serhan bunu sürdüğüm zaman tütsü gibi mi kokuyorsun diyorsun. Tütsü gibi koktuğumu söylüyor. Amla yağının değişik bir kokusu var. Şu benimkinin içi, içeriğinden bahsetmeden şimdi geçemedim. Biliyorsunuz her zaman içerik okurken ilk beşe bakacaksınız. İçinde en çok olanlar o ilk beş oluyor. Benim ilk beşimin kullandığım yağın ilk beşinin içinde tatlı badem, amla, shikakai, brahmi ve vitamin E var. Yani bu yağdan isteyen olursa Türkiye'ye gelirken birkaç tane getirmeyi düşünüyorum. Amla tozum da böyle. Ben amlayı çok yıllar önce, ta İngiltere'de yaşadığım dönemde, yani iki bin on iki bin onlu yıllarda kullanıyordum. En çok bulacağınız marka zaten internette bu Hesh markasının. Şöyle bir toz. Amla'dan bahsetmişken Brahmi'den gerçekten bahsetmemek olmaz. O da aynı markanın. Ve benim yağımda olan üçüncü Shikakai ya da Shikakai olan tozu ben almadım. Çünkü çok ciddi göz yanmalarına sebep olabiliyormuş saçtan yıkarken. Ben biliyorsunuz sakarım, dedim hiç o işe girmeyeyim, bu ikisi bana yeter. Ben genelde bu iki tozu birleştirip amla yağı ile karıştırıyorum ve saçıma öyle uyguluyorum ve saçımın her yerine uyguluyorum. Sadece dibine değil. Ben bu tozları kullanmanızı özellikle tavsiye ederim. Çünkü bence yağdan daha fazla bir uzatma etkisi var ve pek çok farklı maske yapıp kullanabiliyorsunuz bu tozları. Şimdi gelelim Dabur markasının amla yağına. Onu detaylı şekilde anlatacağım. Çünkü Türkiye'de bulabileceğiniz amla yağı o. Demin söylediğim gibi ben her zaman içerikte ilk beşe bakıyorum ve içeriğini şuraya biriye, biriye, şuraya bir yere size bırakacağım. Şimdi ben bu yağı kullanmayı tercih etmemiştim. Fakat en baştan söylüyorum sebebini. İşe yaramadığı için değil, son derece işe yaradığını biliyorum. Fakat benim kullanmama sebebim içerik listesi. En çok kullandıkları içerik Paraffinum liquidum. Doğru söylediğimi bilmiyorum fakat mineral yağ. Şimdi mineral yağın ne olduğunu bilmeyenler için küçücük anlatmak istiyorum. E, mineral yağ petrol esanslı bir yağ. Kozmetik sektöründe çok uzun zamandır kullanılıyor. Bebek yağlarından, bebek ürünlerinden, makyaj malzemelerine, her şeyin içinde bulabiliyorsunuz. Aslında eskisine göre daha az bulunuyor. Çünkü artık markalar bu konuda biraz daha bilinçli davranıp kullanmamaya çalışıyor. Benim mineral yağ sevmememin en büyük sebeplerinden bir tanesi doğa dostu olmaması. Yani özellikle suyla temizlenen, suyla durulanan ürünlerde kullanıldığı zaman e, parçalanmıyor ve bu da doğaya zarar veriyor. E, ve bir konuda da bir şey söylemek istiyorum. Bazen yine beni çıldırtan yorumlar geliyor. İşte e, saçına sürdüğün boya, eline sürdüğün oje, yüzüne sürdüğün makyaj da kimyasal diye. Ben Ben mi kendimi anlatamıyorum, onlar mı anlamıyor bilmiyorum ama benim derdim sadece doğal ürün kullanmak değil. Benim derdim doğru kimyasalları kullanmak. Tabii ki her şeyin içinde kimyasal olduğunu biliyorum. Kullandığım kimyasalları yararına, zararına göre tartarak kullanıp kullanmamayı seçmek. Mineral yağlar benim kullanmayı seçmediğim bir yağ. Fakat e, size asla kullanmayın diyeceğim bir e, yağ değil. Çünkü zaten kozmetik sektöründe çok fazla kullanılıyor. Kullandığım her şeyde genelde hayvanlar üzerinde test etmeyen markaları kullanmaya çalışıyorum. Doğa dostu e, kimyasalları kullanmaya çalışıyorum. Eğer mineral yağla ilgili daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız aşağıya e, sanırım Yves Rocher'in çok iyi bir videosu vardı. Mineral yağ niye kullanmadıklarını anlattıkları. Onu bırakacağım. Merakınızı giderin, öğrenmiş olun diye. Çünkü bu yağ ile ilgili yine herkes ikiye ayrılmış durumda. Kimileri e, iyi olduğunu, kullanılmasına bir sorun olmadığını söylüyor. Kimileri ise bu yağa çok karşı. Onu da söylemiş olayım. İkinci en çok kullandıkları ürün de kanola yağı. Duydun mu? Kanola yağı, kanola bitkisinin tohumlarından geliyormuş.
Allah Allah. Ne kadar enteresan.
Allah Allah! <laughs> Bunun da yararları çok tartışılan bir yağ fakat saç üzerinde bir uzatma etkisi var.
Çamaşır makinesi durdu, düt düt ötüyor. İçerik listesinde Amla biraz daha gerilerde kalmış. Fakat tekrar söylüyorum, ben sadece içerik anlatıyorum şu an. Yağ kötülemiyorum. Rahatlıkla kullanabilirsiniz. Saç uzatmak istiyorsanız saç, saç üzerinde gerçekten çok iyi etkileri var. Zaten internete yazıp baktığınız zaman genelde herkesin, yani yüzde doksan kullandığı marka bu. Benim bu yağı bulmam da aslında biraz şans eseri oldu. Eğer bunu bulmasaydım ben de yani ister istemez amla yağı kullanmak istiyorsam onu kullanmak zorunda kalacaktım. Bu Yari markasının yağı. Benim genelde bütün yağlarım bu markadan oluyor. Koklamak ister misin ya?
Güzel kokuyor ama.
Güzel kokuyor. Ben amla yağını ve amla tozuyla yaptığım bütün maskeleri saçımın her yerine sürüyorum. Çünkü saç uçları için de çok iyi. Ve kullandıktan sonra saça inanılmaz bir parlaklık veriyor. Gerçekten böyle sanki em, sanki ne gibi? Yıldızlar saçının üstünde parlıyormuş gibi. <laughs> Mesela ben gece yatmadan önce saçımı örüyorum ve örmeden önce saçıma yağ sürüyorum. Bunu saç uzatma videomda anlatmıştım. Bu sıralar hep amla yağını sürüyorum. Bana amla yağını önerip önermediğimi çok sordunuz. Kesinlikle önerdiğim bir yağ. Her saç tipine uygun olduğunu düşünüyorum ve gerçekten çok e, olumlu etkileri var ve çok kısa zamanda bunu gösteriyor kendi saçta. Konuşamıyorum ya bugün.
Kahve yapayım mı? Sultanım.
Ya!
Güzel yap kahveyi.
Evet, bahsetmeyi unuttuğum bir konu yok sanırım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Selam. Şu an berbat bir haldeyim. Size saç maskemi nasıl yaptığımı göstereceğim. Bu bonus. Neler kullanacağımı söyleyeyim. Amla yağımı kullanacağım. Videomda bahsettiğim. Ee, yine amla ve brahmi tozlarımı kullanacağım. Ekstradan da gül suyu kullanacağım. Ben doğal gül suyu kullanıyorum. Yere döktüm. Baksana şu hale. Amladan biraz daha az da brahmi koyacağım. Daha koyu rengi amlaya göre. Göz kararı ekliyorum ben bunları. Bir ölçüsü yok. Birazcık da gül suyu koyacağım. Böyle yoğun oldu. Güzel gözükmüyor. Yani öyle süper de koktuğunu söyleyemem. Şimdi ben bunu diplerim dahil bütün saçıma süreceğim. Yaklaşık bir saat bekleteceğim. Daha sonra uyumadan önce yıkayacağım. Bak, ellerimi sevgilim çekiyor şimdi. Gördüğünüz gibi yani böyle bir renk bırakıyor elde bile. Dolayısıyla sarışınların çok kullanması uygun olmuyor. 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 Onu da söyleyeyim dedim. Evet, hazırladığım macun gibi olan karışımı saçımın her yerine sürecektim. Asıl planım oydu fakat yetmedi saçımın her yerine. Yani diplerimin tamamına yetti. Uçlarına amla yağı sürdüm. Fakat Serhan'dan rica ettim. Ellerimi çekti. Yani saçta gerçekten biraz kuruyor da. Çok hafifçe sertleşiyor.
Ve gördüğünüz rengi bırakıyor. Dolayısıyla sarışınların kullanmasını tavsiye etmiyorum. Tekrar söylüyorum. Ben saçımı havluya sarmadan önce folyoyla sardım. Şimdi bir saat kadar bekleyeceğim ve duşta saçımı iyice durulayacağım. Duşta yıkadığınız zaman o renk gidiyor. Yani ellerimi yıkadığım zaman da bir yıkamada bir sabunlamada çıktı. Fakat kokusu pek iç açıcı değil. Serhan çok mutlu değil. Benden uzakta oturuyor şu an. Bir şey söylemeyecek misin? Yok be sevgilim, o kadar da kötü değil. Sen ne kokarsan kok, ben senin yanında otururum demeyecek misin?
Yok be sevgilim, o kadar da kötü değil. Sen ne kokarsan kok, ben senin yanında otururum.
Papağan mısın sen?
Aşkım gerçekten Hindistan'daki bir aktar gibi kokuyorsun şu an. <laughs>
Bunu da göstermiş olmak istedim. Görüşmek üzere.